Merhaba ve hoş geldiniz. Yine Do It Yourself, yine Rainbow Loom. Bu lastik yüzükleri nasıl yapacağınızı bugün biz size öğreteceğiz. Ve biz bugün loom tahtası kullanıyoruz. Tabii ki tığımız da lazım bize. Biz bugün 17 tane lastik kullanacağız. 11 tane mor renginden, 6 tane pembesinden. Ve görüyorsunuz bunları ben kendim yapmadım. Bir arkadaş yaptı Almanya'da. O tabii ki tek Almanca bildiği için ben size Türkçesini anlatıyorum şimdi. Tamam, hazır mıyız? Hadi başlıyoruz o zaman. Dediğim gibi biz bunu mor renginde ve pembede yapacağız. Loom tahtada açık yeri size göstersin. İlk lastiği alıyoruz ve bunu normal şekilde loom tahtanın üzerine çekiyoruz. Bir tane daha alıyoruz. Bunları ikisini yani ortaya alıyoruz. Şimdi üçüncüyü sağa yapıyoruz. Yine alta, tam görünmüyor ama şimdi hemen göstereceğiz. Yani bu şekilde sağa doğru, sağdan alta, alttan yine ortaya. Şimdi yukarıdan yine sola yapıyoruz. Yine alta doğru ve yine ortaya. Yani kapatıyoruz. Ortadan şimdi yine alta gidiyoruz. Şimdi son lastiği alıyoruz. Bunu da iki katını yapıyoruz. Ve yine alta loom tahtanın üzerinden çekiyoruz. Bunu yani iki katı yaptık. Şimdi böyle oluyor. Ve şimdi ikinci rengimizi alıyoruz. Biz bunlarla başlıyoruz. Oradan görüyorsunuz her zaman ortadan diğer kolların üstüne çekiyoruz. Yani bir yıldız şeklinde gibi oluyor şimdi. Çok basit bence. Şimdi biraz aşağı bastırıyoruz. Yine bir lastik alıyoruz ve yine iki katını yapıyoruz ve tam ortaya loom tahtanın üzerine çekiyoruz. Şimdi böyle oluyor. Şimdi tığımız lazım bize. Şimdi son lastiği alıyoruz. Yani pembede son lastiği ve onu ortadan bu kola çekiyoruz. Yani hep ortadan lastikleri loom tahtanın üzerine çekiyoruz. Ama hep ortadan.
Ve görüyorsunuz tek pembe lastikleri alıyoruz. Teker teker. Şimdi pembenin altısından mor renginden lastiği alıyoruz ve diğer koluna çekiyoruz ve loom tahtanın üzerinden çekiyoruz. Şimdi böyle aynı şekilde devam ediyoruz. Öbür tarafta da aynısını yapıyoruz. Son mor rengindeki lastiği alıyoruz şimdi. Ve kolların üstünden ve loom tahtanın üzerinden çekiyoruz. Görüyorsunuz aslında çok basit bir şey. Ve bir son defa daha yapıyoruz. Şimdi klibimizi alıyoruz. Bizim ilk lastiğimize takıyoruz. Ve ondan sonra bizim yüzüğümüzü çıkarıyoruz. Ve bakalım nasıl olmuş. Ve her zamanki gibi tabii ki renkleri siz seçiyorsunuz. Şimdi son lastiğimizi alıyoruz ve klibimizi oraya takıyoruz. Ve lastik yüzüğümüzü bitiriyoruz. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Bence çok şık olmuş yine. Hadi kendiniz yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz lütfen bize haber verin. Hadi görüşmek üzere.